Evet, şimdi kodumuzu deneyimleyeceğiz. Buradan resim seçten ee, ilk başta GIF'leri seçeceğim. Sonrasında masa üstünden eğer dilersek bir tane de P N G seçebiliriz, JPEG, yani çoğunu deneyebiliriz çünkü hepsini yazdık kodumuzda. Aç'a bastığımız zaman tabi diğerlerini almadı üzerine. Evet, slide durdurduk gördüğünüz üzere. İleri yaptık. Geri yaptık. Hepsi gördüğünüz üzere çalışıyor. Dilerseniz slide de başlatabiliriz. Gördüğünüz üzere iki saniye farkla beraber hem üstünde isimleri yazıp hem de aynı zamanda slaytımız devam ediyor. Kodumuz başarıyla çalışıyor.